Bir düşünün, kaybolmuş bir kıta, ileri bir medeniyet ve bir gecede sulara gömülen bir şehir. İnsanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Peki, bu efsane Platon'un hayal gücünden mi ibaret, yoksa gerçekten bir zamanlar var mıydı? Yüzyıllardır araştırmacılar, tarihçiler ve hatta kaşifler Atlantis'in izini sürüyor. Kimisi bunun sadece bir hikaye olduğunu söylüyor, kimisi de gerçekten var olduğuna dair kanıtlar bulduğuna inanıyor. Peki, gerçek ne? Bir efsane mi, yoksa tarih boyunca bizden saklanan bir sır mı? Gelin, birlikte keşfedelim. Hakkında bildiğimiz en eski bilgiler milattan önce üç yüz altmış yılına kadar gidiyor. Yunan filozof Platon, Timaeus ve Critias adlı eserlerinde Atlantis'ten bahsediyor. Ona göre dokuz bin yıl önce büyük bir uygarlık olarak yükselmiş, ancak kibirleri yüzünden tanrılar tarafından yok edilerek denizin dibine gömülmüştü. Peki, Platon bunu neden yazdı? Gerçekten var mıydı? Yoksa bir ders vermek için mi uyduruldu? Atlantis'in nerede olduğu tam bir muamma. Ancak yıllar boyunca birçok teori ortaya atıldı. Akdeniz'de Santorini adası, bazı tarihçiler Atlantis'in aslında volkanik bir patlamayla yok olan Minos uygarlığı olduğunu düşünüyor. Atlantik Okyanusu'nda bir yer, Platon'un dediği gibi gerçekten Atlantik Okyanusu'nda bir kıta olabilir mi? Yolu Bahamalar, okyanus tabanında insan yapımı olduğu düşünülen taş yollar bulunmuştu. Atlantis'in izleri olabilir mi? Antarktika teorisi. Bir teoriye göre binlerce yıl önce Antarktika buzlarla kaplanmadan önce olabilir. Bazı araştırmacılar Atlantis'in kalıntılarını bulduklarını iddia etti. Ama bilim dünyası henüz kesin bir sonuca varmış değil. Ancak okyanusun derinlikleri hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sırrı barındırıyor. Belki de sandığımızdan daha yakın bir yerde. Peki gerçekten var mıydı? Yoksa sadece bir uyarı hikayesi miydi? Platon'un anlattığı bir efsaneye mi inanıyoruz? Yoksa dünya tarihinin en büyük kayıp şehrini mi arıyoruz? Görünüşe göre bu gizem hala çözülebilmiş değil. Ama kim bilir? Belki bir gün Atlantis'in kalıntıları gerçekten bulunur ve tarihin en büyük sırrı açığa çıkar. Sen ne düşünüyorsun? Gerçekten var olmuş olabilir mi? Yorumlara fikrini yazmayı unutma. Eğer bu tür gizemli hikayeleri seviyorsan, beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.